Hatay'ın Samandağ ilçesinde Romalılar döneminde sel sularını önlemek için bin esire yaptırılan Titus Tüneli, ilginç hikayesi ve muazzam yapısıyla ziyaretçileri tarih yolculuğuna çıkarıyor. Dağdan gelen suların taşıdığı kum ve çakılların limanı doldurmasını engellemek için Roma İmparatoru Vespasianus'un emriyle milattan sonra altmış dokuz yılında yapımına başlanan ve oğlu Titus döneminde milattan sonra seksen bir yılında tamamlanan Vespasianus Titus Tüneli, kente gelenlerin görmeden gitmediği mekanların başında geliyor. Doğanın içerisindeki mimarisiyle yurt içi ve yurt dışından gelenlerin beğenisini toplayan tünel, bin üç yüz seksen metre uzunluğu, yedi metre yüksekliği ve altı metre genişliğiyle dikkat çekiyor. Titus Tüneli'nin doğusunda yer alan Beşikli Mağara içerisindeki Roma dönemine ait mezarların ise bir yönetici ve ailesine ait olduğu sanılıyor. Romalılar döneminde yaptırılan Titus Tüneli'ni on ayda yurt içi ve yurt dışından elli beş bini aşkın kişi ziyaret etti.
Bir hafta sonu çıkıp buraya gelelim dedik. Daha doğrusu bir düğün için geldik buraya. Düğüne gelmişken de en yakın nereye gideriz? Bize burayı tarif ettiler. E, Titus Tüneli diye. Geldik. Çok değişik bir coğrafya. Çok değişik bir ortam. E, yani insan eliyle mi yapılmış yoksa daha farklı e, kendi doğal ortamında mı yapılmış onu çözemedik. Ki yazılar vardı. Yazılar da silinmiş. E, ama çok değişik bir ortam, güzel bir yer.
Sharath uh, Kumar. I'm coming from U S. I belong to India, so I live in U S right now. And uh, I find this place good. Uh, I just need uh, uh, some A T M machines here.
Şöhret ismi Hin- ha, Hindistan'da doğdu. Amerika'da yaşıyor. Aa, burayı beğendi. <laughs> Sadece parasız geldik çünkü bir insan buraya para gerekmez dedi. Burada çok güzel şeyler vardı. Alamadık. Aa, A T M makinelerinin olmasını istiyor çevrede.
There are a lot of uh, natural uh, nature, uh, U S, Canada, India. So I've seen uh, many different places.
Evet, daha evvelden gördü. Bundan evvel Trabzon'daydık. Trabzon'daki her şeyi çok beğendi. Ondan sonracıma Kanada'da, Amerika'da, Hindistan'da böyle yerler, çok güzel yerler var. Bu takım yerler. Hatay.
Uh, Hatay, I mean, there are, I mean, a lot of uh, beautiful things. Uh, like the, I mean, the food is excellent here. Uh, the cafe's food is excellent. And only in the city, the parking is a big issue in the Hatay city. And uh, I've uh, signs, uh, I mean, few things can be changed, uh, like the hotels, uh, parking, and all those. Then it will be a good touristic place here.
Aa, eğer aa, parklar, aa, park yerleri, oteller birazcık değişirse burası çok daha güzel bir yer olacak. Aa, çok beğendi. Aa, şey, aa, yemekleri çok güzel, kafeleri çok güzel dedi. Ondan sonracığıma, onun dışında şimdi denize giriyoruz. Denizini illaki deneyeceğiz.